Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Çarpıcı S-400 iddiası, Rusya harekete geçti. Ukrayna Hava Kuvvetleri Sözcüsü, Rusya'nın elinde az sayıda modern İskender balistik füzesi kaldığı için Moskova yönetiminin kara hedeflerini vurmak için S-300 ve S-400 füzelerini kullanmaya başladığını söyledi. Ukrayna, Rusya'nın kara hedeflerini vurmak için S-300 ve S-400'leri kullandığını açıkladı. Rusya-Ukrayna savaşının şiddeti artarak devam ediyor. Taraflar sahaya tüm kartlarını sürüyor. Son olarak Ukrayna tarafından yapılan açıklamada, Rusya'nın savaşta Ukrayna'daki kara hedeflerini vurmak için strateji değiştirdiği iddia edildi. Rusya kara hedeflerini vurmak için S-300 ve S-400'leri kullanıyor. Ukrayna Hava Kuvvetleri Sözcüsü Yuri Ihnat, Kiev'deki Ukrayna Medya Merkezi'nde düzenlediği basın toplantısında, Rusya'nın Ukrayna'daki kara hedeflerini vurmak için S-300 ve S-400 hava savunma sistemlerini kullandığını iddia etti. Yuri Ihnat, Moskova'nın halihazırda birçok S-300 füzesi üretildiği için potansiyellerinden yararlanmaya çalıştığını söyledi. İngiltere Savunma Bakanlığı Aralık 2022'de yaptığı açıklamada, Rusya'nın 500 kilometreye kadar 500 kilogramlık bir savaş başlığı taşıyabilen SS-26 İskender kısa menzilli balistik füze envanterlerinin önemli bir bölümünü muhtemelen tükettiğini belirtmişti. Ukrayna Hava Kuvvetleri Sözcüsü de buna atıfta bulunarak Rusya'nın 100'den az modern İskender balistik silahına sahip olduğunu ve bu yüzden kara hedeflerini vurmak için S-300 ve S-400 füzelerini kullandığını ifade etti. S-300 ve S-400'ler modifiye edildi. Geçmişte, Rus ordusunun kara saldırıları için modifiye edilmiş S-300 ve S-400 hava savunma sistemini kullandığı biliniyor. Ukrayna medyası, Moskova'nın birkaç aydır S-300'den fırlatılan 5 ve 55 füzesi ile cephe hattına yakın şehirlere saldırdığını sık sık bildirdi. Ancak Rusya şimdi bir S-400'den fırlatılan daha yeni ve güçlü 48N6 DM'yi kullanıyor. S-300 ve S-400 havadaki hedefleri vurmak için yapılmıştır. Ancak Rusya'nın bu hava savunma sistemlerini yer hedeflerini vuracak şekilde modifiye ettiği söyleniyor.